Evet sevgili dostlarım. Normalde böyle videolar çekmiyorum. Fakat başımdan geçen bir e, olumsuz hadiseden dolayı bunu sizinle paylaşmak istedim. Çünkü birçoğunuzun zannederim böyle sorunu oluyor. E, sorunumuz nedir? Önce onu söyleyeyim. TikTok'ta e, P K butonu çıkmıyor ya. Yani e, o butonun çıkmasını engelleyen şeylerle ilgili bir sorun. Benim telefonumda çift hatlı bir telefon, e, Xiaomi'ye ait. Bu telefonda çift hattım var. Bir tane hattım e, Türk, bir tane hattım Ukrayna hattı. Ben şu anda Ukrayna'da yaşıyorum. E, şöyle bir sorun çıkmıştı. E, üç tane hesap açtım. Bir tanesini Türkiye'den, iki tanesini Ukrayna'dan. Bir türlü butonu çıkaramadım. Yani P K butonu işte e, ulaşmaya çalıştım. Yani e, TikTok'un e, yetkili yerlerine. Oradan bana yet-, yeterli cevap verilemedi. Ve ben bu sorunu kendi kendime açtım arkadaşlar. Şöyle açtım. Belki diyeceksiniz ki bilenleriniz varsa çok salakça, saçmaca geliyor diyebilir. Ama öyle değil. Bilmeyen için hiç de salakça değil. Çok zor bir şey. Uzun süre uğraştım çünkü. Sonunda şöyle bir ka-, bir şey, bir çözüme ulaştım. Çift hatlıysanız yurt dışında kullandığınız hatlarda, mesela ben Türkiye'den geldiğimde aktif etmişim, nasıl olduysa Türk hattını al, alıp Ukrayna'daki hattı ser, yani iki hatlı olduğu için Türk hattını aktif gösterdiğim zaman buton gerekli şartları, mesela bin kişilik sayıyı ve görevleri tamamladıktan sonra aktif olduğunu fark ettim. Yani eğer hattın, e, telefonunuz çift hatlı ve yurt dışındaysanız ve e, TikTok'u hem yurt dışından hem yurt içinden açmışsanız ve bu butona ulaşamıyorsanız bu yap-, yapmanız gereken şey e, hattı değiştirmek. Yani birinci hattaysanız ikinci hatta, ikinci hattaysanız birinci hatta geçmeniz, P K butonunu şartlara uygun hale gelmişse, görevleri de tamamlamışsanız aktif hale getiriyor. Bununla ilgili ileride tamamen görselleriyle ilgili bir e, video çekip onu da paylaşacağım. Çünkü insanların e, bu konuda çok zorlandığını biliyorum. E, normalde bu tip yayınlar yapmıyorum ama benim başıma gelen sizlerin de başına geldi ve çözüm üretmek istediğim için bunu sizinle paylaşmak istedim. Tekrar söylüyorum, yurt dışındaysanız, farklı ülkedeyseniz ya da ve de çift hatlı bir telefon kullanıyorsanız bu benim bildiğim, bulduğum şey böyle bir çözüm ve işe yaradı. Bunu yaptıktan sonra üç hattımın da şartları yerine getirmiş, görevleri yapmışım, yayınlar yapmışım filan ya. Mesela otuz dakikalık ve yüz yirmi dakikalık üç yayını tamamladığım için bunlar E, sistemi bu söylediğim gibi güncelleyince hepsinde P K butonum aktif oldu. Mesela aynı Ukrayna hattına birinci hatta geçiş yaptığım zaman, birinci hat Ukrayna hattı mesela, ona geçiş yaptığım zaman gene P K butonu görünmüyor. Ama ikinci hatta Türk hattına geçtiğim zaman P K butonu görünüyor. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Eğer bundan memnun kalırsanız fikirlerinizi yazarsınız ya da nasıl istiyorsanız öyle yapın. Teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.